Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunun adını bilmediğim adamlara tutup çıldırdığımız oyuna girdim. Evet. Sen niye bağırıyorsun oğlum? Yürü. Yürü. Yürü, seni hapishaneye soktum.
No.
Al. Arkadaşlar şey çaktım. Arkadaşlar vidamı çaktım.
Ebende.
Arkadaş çivi çakıyorum.
Oh. Oh.
Çivi çaktım. Evet, şunu durdur. Şunu bir türlü izin vermeyen arkadaşlar var bunu sürmemem için. Arkadaşlar tavuklar geliyor. Tamam.
Oh.
Evet arkadaşlar, bu tavuklar niye bana kızgın?
Ah.
Sen niye bana kızgınsın? Hele de sen yürü git, başkasının evladı ol. Yumurta beyinliler. Allah Allah.
Abi veriyorlar.
Yok ya, gelmiyorlardır.
Veriyorlar.
Arkadaşlar geliyorlar. Arkadaşlar beni yiyecekler. Arkadaşlar benim onları yemem gerekirken onlar beni yiyecek.
<laughs> Dedi. Dedi.
Arkadaşlar ben bunu sürürken hala uçuruyorum.
Olsun.
Kaçtım adamlardan da ben kendi canımdan oldum. Tamam, otur otur, düz ol düz ol düz ol, yeter ya. Oo arkadaşlar, bununla ne yapacağımızı biliyoruz. Lan.
Ya ya ya.
Sessiz ol.
Ya ya ya.
İndirmem bak. Hadi hadi şarkı söyle.
No, no, no.
Lan yürü git.
No.
Bu benim.
Bu benim. Aşağıda inme. Sen oturdum da.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kaç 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 kaç.
Abi sen oturuyorum da.
<coughs> Ne yapayım lan, ondan kaçıyorum ben.
Tavukta.
Tavuktan filan kaçmıyorum.
Tavuk nerede?
Dümdüz çubuk alıyorum ya. Düz çubuk lazım bana.
Evet, dümdüz çubuk arıyorum. İni ini yaptım. Alo, genelde olacak düz bir çubuk var mı? Adamları kesinlikle ezmiyorum.
Abi yok bu şimdi yok.
Arkadaşlar şuradan böyle gidelim.
Yapma.
Allah! Sessiz ol.
Abi kimde de tokadı?
Arkadaşlar.
Abi de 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 de.
Oh!
De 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 de.
Oh! Arkadaşlar. O motor benim motoruma gel. Ben bu motoru güzel. Neredesin oğlum?
Abi.
Dur, uzun çubuklar neredeydi? Buradaydı. Evet. <coughs> Uzun çubuk değil. Of, burada da değil. Nerede bu uzun? Dur dur tam. Balon değil.
Abi ben
Yine değil, yine değil, yine değil. Heh, burada. Azıcık bekle biraz. Hemen olacak diye bir şey yok. Evet, bunlar da çok eskiden silindirler. Bunlar ne lan?
Yok.
Ya bekle bekle.
Bu.
Bekleyeceksin işte. 2 dakika beklemesini bilmiyor kardeşim. Allah beni tutacak adam tutturdu beni tutacak. Arkadaşlar bu videoda kesinlikle dehşet yoktur. Batırıl ulan. Ay ben seni çok seviyorum.
Abi bak ben kapıya dedim.
Orman.
Evet arkadaşlar, yine saldırıyorlar. Lan bırak oğlum beni lan. Hoppa. Evet arkadaşlar, o bar.
Yardım bak.
Gel, gel buraya.
Araba nerede?
Seninle işimin bitmedi olan merdiven.
Ne? Nerede?
Heh, burada.
Baba.
Bak bunun boyutu lazım değilse artı bırakarım.
Baba.
Yok ya da ararım. İşte açıl. Açıl.
Abi.
Evet. Oha. Oha. Bunu aldım. Buna sokarsam bir şey oluyor mu?
Abi. Sana bunu döndüreyim mi?
Ara biraz görürsün. Ben de aradım biraz gördüm. Evet.
Oğlum.
Buradan sokuyoruz.
Oğlum ama.
Kesinlikle. Buradan sokarsak bize birer ödül veriyor.
O zaman bunu oynayacağım.
Ne?
Bak bunu oynayacağım.
Daha da uzat. Ben tam oyunu.
Abi bak o da.
Evet arkadaşlar.
Abi ama ben bundan bunu bak.
Yok yok. Bu renk olmadı.
Bak.
Mavi. Mavi.
Bak.
Mavi. Mavi.
O da var. Alama.
Ya Hasan, bir oyunu bulmak için neler ettiğine bak. Tamam mavi. Oo. Arkadaşlar. Abi baksana lan. He? What nasıl yaptı lan bunu? Yok ben bulamıyorum. Siz bulabilirsiniz. Bu arada kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Taramalı, taramalı. Arkadaşlar gidecek lan bu. O mavi şey gitsin. Sen gitme. Evet birazdan kendisinin gideceğini haberdar değil. Tut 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 tut. Evet, bunu daha kolay hala taşıyabilirsiniz biliyorsunuz.
Yürü git lan. Hayır, hayır, hayır. Ol git. Dur, hadi buraya. Öf.
Bizim
Evet hadi. Burayı kurtar. Kendimizi böyle kurtaracağız. Evet. Buradaki bütün suları bu renkle boyayacağız. Evet. Yardım et. <coughs> Burada mikrop var. Şu kısma doğru bu. At onu. Aga 8 oluyor burası. Arkadaşlar max uzunluğu Gucci. Max uzunluğu 7. Hele şekil bunları koyuyoruz. Buradaki bazı insanlar bari kurtulacak. Hadi. Hadi atladım. Aha, evet. İnsan, buraya düşen insanları kurtarmak için bu mavi şeylerden koy. Kim burayı yeniledi? Kim yeniledi lan orayı? Bear. No. Sana işkence yapacaklar lan orada. Gitme. Bırak lan onu. Bırak lan onu. Buna neye karşı?
Tamam.
Karşı lan. Bul git sen bana ne yapıyorsun?
Koş koş. La.
Çok
Be.
Umarım
Bakalım.
çalışıyordur. Dur.
Ha?
Rümeysa öğretmenim mesaj atıyor. Evet arkadaşlar, 13 gün, 12 gün sonra adımı değiştireceğim. Leo 2. Dur, onun videonun oyunlarına bakmayı unuttuk arkadaşlar. Leo 2 Era. Bu onun adı. Yenileyememiş karakterini.
Evet.
Ona basmayınız. Tamamını görüntülüye basın. Hakkında değil, yaratımlar. Bakın. Yasaklandı. Bu ne? Sivrisinek vs insanlar öpüdü. Oh, sonunda onları öldürebileceğim.
Mama.
Ya da sinirlendirebileceğim. Evet arkadaşlar, bunu da biraz oynayalım. Videonun sonuna geleceğiz. Evet arkadaşlar. Geldi.
Baba.
Yes. İçtik onu arkadaşlar. İçtik. Tadı da çok iyiydi değil mi ya? Anneye ben bakın. Enfekte okul. Okul. Vahşi kan. İnsanları orada ısırırsak daha gıcık ederiz. Of, gıcık olma vakti. Umarım ben olmam. Oh, ben değilim. Ben de iki adımcık daha olmuş. Ay, bu insan oldu. Adam nerede? Adamı ısırabilene alkış. Oh, basın basın. Oh, oh, oh.
Aa, ya beni rahat bırak. Aa, ya beni rahat. Bıraktı sonunda. Tut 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 tut. Tut bunu, oh, tut. Oh. Elimden tuttu. Önce eline bırak kurtulur. Doldurdum. Başka.
Kodama.
Aha, kan alanı orası. Dur arkadaş. Tamamdır. Arkadaşlar dünyanın en sinir edici şeyinden birisi. Yum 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 yum. Evet arkadaşlar, yedim çok yedim. Oh. Kankasını bekle beni. Pıtı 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 pıtı. Arkadaşlar şuna ne yapabilirim? Şunu gönder. Öldürdük. Öldürdük. Hayır. Bu kankamız ölmüş. Böyle sen de sinekler sessizce gider tutunur. Oh, karnım çok doldu. Aha, burada. Beni öldürmene asla izin yok arkadaş. Zıkkıt. Hayır. Kankamız öldü. Ya. Kanı gönder. Ya, alamıyorum. Arkadaşlar bir bizim alana baksa onlar zaten. Aha, evet. Evet, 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 evet. Evet, tam da merak ettiğim yer. Tutunun, tutunun, tuttu. Oh, bayıldım. Tuttum. Arkadaşlar müsait olmayan bir yerinden tuttum.
Ah. Tutamazsın.
Arkadaşlar. Daha 9 kişiyi öldürmek gerekiyor adamın. Gerek. Harbi bir sivrisinek olurmuş benden he. Öyle giriyorum ki. Hop. Hop şuradan.
Demek
Tuttum tuttum tuttum. Yam. Yam yam yam. Doldum. Uy. Ay sen bebek sivrisinek mi oldun? Hop. Ya. Hadi son 3 kişi.
ben bunu taşımıştım.
Ha oyunun.
Ana topla.
Dur dur. Dur dur. Tamam kardeşim, bulurum biraz. Ama sizin
Evet, dışarı ses.
Hüseyin. Heh, biraz ara çıkacak çıkacak biraz daha ara. Arkadaşlar ilk ben bastım. Devin Binance. Binance. Yok Devin Binance. Evet hadi. Ya of. Aa, adamı yiyeceğim. Happy happy happy. Aga bu da bebek. Ya arkadaşlar bir bebeği ısırıp ısıracağımı öyle mutluyum. Arkadaşlar bu neden bizim kadar? Arkadaşlar sessiz olun. Ya şaka yapıyorum. Oh, yedim yedim yedim. Arkadaşlar bir sonra beynini içeriz. Sonrakinde de kafasını, şimdi kafasından alıyoruz. Zaten tuvaletini yapıyorum. Bunu da silmeden kafanı içeceğim, kafanı içeceğim. Kaç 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 kaç. Beni yemez, beni yemez, beni yemez.
Kanalımın adına. Ben öldürsem kapatacağım diye. Çok iyi bir yerim. Aman Allah. Aman Allah'ım, neresi?
Abi bundan sonra sen bana. Abi hadi artık yeter ol. Sonmuş.
Tamam dur. Yok. Evet arkadaşlar, şunu da tutayım. Evet, görüşürüz. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.